Kerime de mi dahil hesaba?
KDV dahildir yazıyor abi.
Ha, KDV bile dahil. Kerime dahil değil. Ne yapayım ben böyle hesapları?
Öde abi.
Ödeyeyim mi?
Öde.
Ha. Ha, paket yaptır şunu.
Haydari mi?
İyi hayran ne olsun işte, çoluk çocuk yuvarlanıyor.
Hadi abi. Hı. Al abi. Hadi iyi akşamlar. Hadi. Ben paket yaptırayım şunu.
Gözleri kalbimde bir derin sızı. Boş yere sevmişim. Geçmiyor bu sefil kalbimden acı. Yanmış sevdim, öldürdün beni.
Uy!
Kapıcı!
Uy! Komutanım. Siz bu halde niye geldiniz buraya boş yere?
Boş yere sevmişim ben hayırsızı.
Merak etmeyin komutanım. Bu da geçer bugün. Üzmeyin kendinizi.
Geçmiyor bu sefil kalbimden sızı.
Komutanım, sizi üzenler utansın. Yalan mı?
Yalanmış. Ne duracağım? Sevdiğim öldürdün beni.
Allah göstermesin komutanım.
Kerime!
Komutanım, komutanım gözünü seveyim. Ulan bu böyle olmayacak. Gel böyle, gel böyle komutanım. Gel, gel böyle, gel böyle.
Kerime!
Komutanım gözünü seveyim. Bağırıp durma. Hem kendini yakacaksın hem de beni. Ne olur şöyle gel komutanım.
Kerime'ye mi gidiyoruz?
Şöyle, evet, şöyle gel.
Ha?
Kerimeye gidiyorum komutanım. Gel böyle.
O zil çalalım, uyumuş.
Gel. Merak etme komutanım.
Ha.
Çalarız, çalarız. Geç böyle. Geç, geç, geç. Otur komutanım. Oh. Oh.
Sen kimsin?
Oh. Oh.
Kimsin?
Cemal komutanım benim. Laz Cemal.
Kerime. Ha.
Gözünü seveyim komutanım.
Gel. Ah! Getirdim Yusuf. Getirdim komutanım. Buyurun.
Yanmışım ben Cemal, yandım bittim. Cemal. Haydari yer misin?
Yok komutanım, ben az önce yemek yedim.
Ben de yedim Cemal, yedim.
Afiyet olsun komutanım. Afiyet şeker olsun.
Ben de yedim Cemal, feleğin sillesini yedim. Ben artık iflah olmam Cemal. Bittim ben.
Allah göstermesin komutanım. O nasıl laftır?